Kıymetli kardeşlerim, insan yedikleriyle, içtikleriyle, giydikleriyle ayakta kalıyor, hayatta kalıyor malum. Netice itibariyle bir hayat yaşıyoruz. Bu hayatımızı devam ettirebilmemiz için sağlıklı bir bedene ihtiyacımız var ve bu bedenimizi sağlıklı bir biçimde devam ettirebilmemiz için de asgari insani anlamda ihtiyaçlarımız neyse onlara ihtiyacımız var. Bizler yediklerimiz, içtiklerimizle ayaktaysak sadece bu yediklerimizin ve içtiklerimizin neler olduğuna dikkat etmemiz yetmiyor. Bunların helalden olmasına gayret etmemiz gerekiyor. Çünkü unutmamamız gereken bir hakikat var. Helal yiyen helal davranır. Haram yiyen helal davranamaz. Eğer bugün davranışlarımızda farklı farklı arızalar ortaya çıkmışsa, mesela biz halen bazı ahlaki meselelerimizi mesela gideremiyorsak, biliyoruz ahlaki anlamda sıkıntılarımız var ama kötü olduğunu da biliyoruz, bir türlü iyileştiremiyorsak, rahatsız mıyız bazı şeylerimizden, halen o rahatsız olduklarımızdan yüz çeviremiyorsak, bu nefsin zafiyetinden kaynaklanır evet, iradesizlikten kaynaklanır evet, biraz da yediklerimizden ve içtiklerimizden de kaynaklanır. Çünkü insan yediklerinin ve içtiklerinin mamülüdür. Helal yiyen helal davranır, haram yiyen helal davranamaz benim güzel kardeşlerim. Bakın birkaç tane örnek vermek istiyorum size. Bir sahabe efendimiz geldi Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yanına. Dedi ki ya Resulallah, bazen istemeden ağzımdan bazı şeyler kaçıyor. Bazen istemeden elim gitmemesi gereken bir yere uzanıyor. Bazen istemeden ayağım gitmemesi gereken yere gidiyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e dedi ki o sahabe efendimiz, ne yapayım ya Resulallah? Allah Resulü bizi dehşete düşürecek bir şey söyledi. Ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki yediklerine dikkat et. Eğer haram yersen uzuvların sana asi olur. Diline söz geçiremezsin, eline söz geçiremezsin, ayağına söz geçiremezsin. Dehşet bir şey bu benim güzel kardeşlerim. O sahabi efendimizin üzerinden aslında Efendimiz bize bunları söylüyor. Yine hatırlayın mesela Sa'd bin Ebi Vakkas'ı, Aşere-i Mübeşşere'den başımızın tacı birisi geldi Efendimizin yanına bir gün, dedi ki ya Resulallah ne olur dua et, benim bundan sonra dualarım Allah katında kabul görsün. Yani müstecap duaların sahibi olayım. Allah Resulü ona da dedi ki Sa'd dedi, tamam ben dua edeceğim ama sen de yediklerine dikkat et.
Allah helal ile yapılmış dualara icabet eder. Haramla yapılan dualara asla. Sa'd bin Ebi Vakkas'ta böyle bir şey yok. Biz onun hayatını çok iyi biliyoruz. Ama onun üzerinden bize bir şey söylüyor. Belki biraz önceki örnekte de o diğer sahabe efendimizin üzerinden de bize bu manada bazı şeyler söyledi. Şimdi hal böyle olunca benim güzel kardeşlerim, iki tane sorunun iyice cevabını vermek zorundayız. Neden helal davranamıyoruz, helal davranışlar sergileyemiyoruz? Neden dualarımıza icabet bulamıyoruz? Acaba bu iki sorunun cevabı da haramların bedenlerimizi ve hayatlarımızı kuşatması olamaz mı? Siz de benimle aynı fikirdesiniz, evet diyeceksiniz. Başka bir şey yok ki. Ama bazı kardeşlerim şöyle itiraz edebilir. Der ki hocam biz domuz eti yemiyoruz. Kumar oynayıp kumarın üzerinden para kazanıp onu yemiyoruz. Onun bunun malını gasp edip kul hakkına girip işte o gaspı getirip kendimize ya da çoluk çocuğumuza yedirmiyoruz. Şöyle yapmıyoruz, böyle yapmıyoruz diye bilinen şeyleri sayabilirler. Evet haklılar. Tabii ki ehli iman olan, mümin olan birisi bunları yapmaz. Ama haram meselesi, helal meselesi bunlarla sınırlı değil ki. Evet, bugün faiz belasının ne kadar büyük bir bela olduğu hepimizin malumu. Ne kadar olursa olsun nasıl hayatlarımıza girdiği de hepimizin malumu. Ama bugün genetiği bozulmuş gıdalar, bugün bize farklı farklı dayatılan şeyler, ne olduğu belli olmayıp da vücudumuza giren ve vücudumuzu tahrip eden onlarca şey işin bir tarafı. Bir tarafında da şöyle bir hal var benim güzel kardeşlerim. Torpil ile hakkımız olmayan bir yere girdik ve oradan eğer halen maaş alıyorsak ve kazanç sağlıyorsak durup helal meselesini bir daha konuşmalıyız. Adam kayırarak bir iş yaptık. Bir çocuğumuzu, gencimizi adam kayırtarak bir yerlere soktuk ve onun haksız bir kazanç elde etmesini sağladık. Durup bunu bir düşünmemiz lazım. Rüşvet verdik, rüşvet aldık, yedik ya da yedirdik. Bu noktada bir şeyler yaptık. Durup bunu düşünmemiz lazım. Yanımızda işçi çalıştırdık. Alın terine istenilen oranda saygı göstermedik. Emeğe saygı göstermedik. O işçinin emeğini sömürdük. Onun alın terinin karşılığını tam anlamıyla veremedik. Evimize farkında olmadan haram taşıdık ve o haram da bizim kanımızı bozdu, bedenimizi bozdu.